Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben Sedat.
Ben de Burak arkadaşlar. Sitemizde bir lanet var arkadaşlar.
Her gün sesler falan geliyor.
Onları çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bodrum'da büyü olduğunu teorisi var. İlk bir büyü var mı bir bakalım arkadaşlar. Sakin bir şekilde. Evet, orada işte o üç harfli, üç harflerin baş harfleri orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortasında bir çubuk var. Onu alınca lanet gidiyor diyorlar arkadaşlar teorilere göre.
Ama bize bulaşabilir.
Evet, Umut'la biz bir yaklaşalım Sedat sen çek. Evet, inceleyelim, almayalım.
Tamam, bundan da korkmayalım.
Evet.
O sakin, sakin, sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Alemin. Bitti. İyyâke na'budu İyya. Oğlum sevgilim yazdım. Adım sevgilim yazdım.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben o çubuğu almaya çalışacağım. Arkadaşlar ben o çubuğu alacağım.
Burak biraz daha gitsin bir dakika. Al bay bay.
Bizi çek. Eğer arkadaşlar bir dakika sonra almazsam cidden çok büyük şeyler olabilir. Evet, neredeyse bir dakika.
Gel bu tarafa da bakalım Burak.
Bu tarafa bakalım o zaman ben çubuğu almak için. Şimdi önünü kafa var.
He?
Kafa gibi bir şey var.
He, ne yapıyorsun? Oğlum, ne yapıyorsun lan?
Evet arkadaşlar. Şimdi ben alacağım. Umut sen uzak. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel. Böyle şeyler oluyor. Ben şimdi çubuğu alacağım arkadaşlar.
Evet.
Şu bir tane bana bir tutun.
Ben de yaklaşayım. Kaçacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gel, korkma yes, vurmayın artık. Vurmasınlar. Evet.
Ne oluyor? Aa, sen ne oluyor bro?
Arkadaşlar yapar.
Kaçın kaçın. Kaçın.
Arkadaşlar.
Benden kaçın. Benden kaçın.
Ne yapıyor?
Ne oldu lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Burak gel, Burak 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 buraya gelmen lazım.
Bana ne oldu ya? Az önce çubuğu falan.
Burak.
Bismillah. Fenalık geçiriyorum.
Evet arkadaşlar çubuğu aldık ama Burak arkadaşımızda bir şey oldu.
Burak arkadaşım gel gel oraya gel, arka tarafa gel Burak. Burak! Aa!
Çubuğu başka biri alıyor. Çubuğu yer değiştirecek.
Titriyor lan.
Bekle.
Aa!
Lan çubuğu yerine koydum. Çubuğu yerine koydum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burak.
Ya bir şeyler oluyor.
Burak.
Kaldırın beni. Kaldırın beni.
Burak bir şey yapma, sakin. Sakin ol Burak. Hayır. Aa, bırakma öyle mi? Yardım et. Aa! Hayır.
Elektroşok vurdular. Aa, bayıldım.
Arkadaşlar deli oluyor. Gözünü çıktı. Bana bak.
Arkadaşlar bir hastane yapacağız.
Bak bana.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız iyileşti.
<clears throat> Cin çarpmış arkadaşlar o çubuğu aldığımız için.
Evet.
Ama o çubuğu yerine koymaya geldi. Diyor ki çubuğun yeri değişti.
Evet.
Çubuğu koymamız lazım yerine, yoksa bu lanet bizden asla gitmiyor. O çubuğu alıp parçalayacağız şimdi arkadaşlar. O çubuğun üzerinden büyüyü kaldırdım ben. İçime cin girdi. O cin artık yok. O çubukta da bir şey yok. O çubuğu alacağız, kıracağız ve büyü üzerimizden kalkacağız.
Evet. Sese gel.
Gelin arkadaşlar.
Birazcık tutar mısınız?
Of.
Kaldırsana.
Gel kapı gel. Geliyoruz. Yavaş gidin hemen. Her an bir şey olabilir. Yavaş gidin.
Git bırak. Git bırak.
Yok.
Ay kapat. Son bir şeyler oluyor. Çubuk nerede? Çubuğu bulmamız lazım.
Çubuk bak yeri değiştirdi dedim ben size.
Nerede?
Çubuk başka bir insandı.
Hayır, onu almamız lazım.
Evet.
Arkadaşlar bu çubuğu bulmamız lazım. Çubuğu bulmazsak sitemizden lanet kalkmayacak. Çubuğu arayın. Bunu sen de gel çubuğu ara. Çubuğu bulmamız lazım.
Çubuğu en son atmıştınız.
Ne yapıyorlar?
Abi.
Oraları temizleyin ben gidiyorum.
En son cin çarptı.
Biz yapmadık abi.
Cin çarptı arkadaşlar.
Büyü var. Biz aldık.
Biz video çekiyoruz.
Büyü var da onun. Almaya büyü var, büyü.
Büyüyor.
Abi biz video çekiyoruz da.
Abi büyü yapıldı.
Arar baktım ya. Çık.
Ama
Tamam. Tamam abi. Abi çıkıyoruz, dövme.
arkadaşlar az önce
Evet, pili bitiyor arkadaşlar. Dur, yeni pil takmamız lazım. Taktım arkadaşlar. Umut gel sen de ara.
geldim.
Gel bak, kontrolleri taktım çubuğu.
Ben buraya fırlattım eminim. Ama gitti.
Burada, burada, burada. Abi. Vurmayın da. Vurmasın cinler, tamam mı? Cin, cin, bir daha vurma şu duvara. Vurmayacak bir daha. Evet, şimdi bu yerine koyacağım.
Sen
Allah arkadaşlar şimdi geçelim. Şu an yok. Evet arkadaşlar, çubuğu çek, çubuğu çek, çubuğu çek. Evet.
Arkadaşlar şimdi çubuğu aldık.
Çubuğu parçalayıp lanetin gitmesi lazım. Bunu karşı siteye atalım ki karşı siteye gitsin.
Tebrik.
Bunu gömmemiz lazım arkadaşlar.
Gel çocuk yerden bırak burada.
Arkadaşlar böyle şeyler neredeyse oluyor. Başka bir şey gelirse bir hastaneye gideceğiz arkadaşlar.
Bunu parçaladığımız için
Orada bir tane video çekeceğiz.
Bakayım.
Büyük kalktı arkadaşlar. Şimdi oradaki üç harflerin adını da silmemiz lazım.
Hayır, oradaki sapanları almamız lazım.
çubukları yıkmamız lazım. Yıkacağız.
Dışarı atacağız, dışarı atacağız. Belki.
Herkes birer tane alsın. Evet, gelin arkadaşlar. Şimdi herkes birer tane çubuk alacak eline, tamam mı?
Oğlum ne var mı bunlara?
Abi video çekiyoruz, video. Vurma, vurmayın, vurmayın.
Şimdi taşlar da var. Taşları da alma. Ortadaki
Hayır, taşları bırakın.
Ortadakini aldım.
Taşları da bozduk. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz.
Şöyle çubuklar şöyle. Çubukları dışarı atmamız lazım.
Arkadaşlar, ortadakini aldık.
Evet, dışarısını çıkarttık.
Şunu parçalamamız lazım.
Ne yapıyorsun abi?
Pardon reis.
Ortadaki bu olduğu için bunu parçalamamız lazım.
Evet, parçaladım. Büyü bitti. Sitemizden gidin büyü. Evet arkadaşlar.
Büyüler sitemize gitti. Bu olayı da çözdük arkadaşlar.
Büyüyü parçaladık. Çok büyük bir olay. Evet, son kez herkes CG'mizi atlasın, gidiyoruz artık arkadaşlar.
Tamam. Hadi atla.
Bekleyin benim.
Peki ben bir atlayayım şuraya.
Atla.
Atlıyorum Burak, bekle. Umut sen bisikletle gelirsin ya.
Umut sen de arkamıza gel. Umut sen atla.
Sikim ölüyorduk.
Hadi.
Bir, iki, üç, gel.
Atla. Evet, ben şunu çek. Sal bana. Evet, CG'mizi atladık, gidiyoruz arkadaşlar. Bu kadar videomuz. Görüşürüz. Bay bay.